İ H H Kurban Bayramı'nda bağış kabul edecek. İ H H Kütahya İl Temsilcisi Şükrü Nazlı yaptığı açıklamada ihtiyaç sahibi tüm mazlum insanlarımıza verilmek üzere kurban bağışı kabul edeceklerini ve Sevgi Yolu Karagöz Camii'nde stand açtıklarını söyledi.
İ H H olarak bizim kurbanla bir hikayemiz var. Bu bin dokuz yüz doksan ikide yola çıkan iyi insanların hikayesi. Evrensel kardeşlik bilinciyle paylaşmak için yolda olanların hikayesi. Kurbanla farklı coğrafyalarda yaşayan halkların derdine ortak olmak için yola çıkmış olanların hikayesi. Kurban ibadetinin evrensel bir dile dönüşmesinin hikayesi bu. İbadetimizin kendimizden, en sevdiğimizden vermeyi bizlere öğretmesinin bir sonucu. Gönülden ve karşılıksız. Bir değil binlerce ihtiyaç sahibine uzanmamızın hikayesi. Benim, senin, komşumuzun, arkadaşlarımızın elleriyle birleşmemizin hikayesi. Beş kıtada yüz otuz beş ülke binlerce hikaye üretti.
Yani böyle olması daha.
Bir ülkede su kuyusu hikayesi, birinde yetimhane, birinde kataraktan kurtulanların hikayesi. Kurbanla başlayan bir hikaye. İbadetlerimizle Allah'a yaklaşırken kardeşlerimizle birlik olmanın ve adalet içinde yaşamanın hikayesi.
Muhammed İkbal Özdemir.
Gittikçe güçlenen evrensel bir kardeşlik bağının birer halkası olan siz değerli hayırseverlerimize hikayemizi bizimle birlikte yazdığınız için teşekkür ediyoruz.
Yok, Muhammed'i gözüksün abla. Gözüksün.
İ H H Kütahya olarak sevgi yolunda açtığımız standımızla Kurban Bayramı'na kadar sizlerin hizmetindeyiz. Kurbanlarınızı bir hisse bedeli olan dört yüz elli T L yatırma, yatırarak karşılığında belirlediğiniz ülkede sizin için kesiyoruz. Bunun için standımıza uğramanız yeterlidir. Nice bayramlara kurbanlarınız kabul, bayramlarınız mübarek olsun.